Ay, ay canım hadi.
Canım, görüşürüz.
Görüşürüz. Bay bay, çok güzel oldun. Taner! Ha canım burada mıydın, al. Ben teşekkür ederim canım, bay bay.
Teşekkürler Aslı Hanım, yine bekleriz.
Ablacığım Allah rızası için. E, affedersin ablacığım.
Gene mi sen?
İşte senin adamın Aslı. Buldun onu. Al, senindir. <laughs>
Gel bakayım sen böyle.
Ben mi abla?
Sen benim aradığım akraba olabilirsin. <laughs>
Akraba mı? E, ne akrabası abla?
Bana abla demeyi bırakacaksın öncelikle.
E, olur demem.
Heh, senin kredi kartı borcun vardı değil mi?
Hı.
Hah, onu ben öderim.
Allah razı olsun yenge.
Ama dediklerimi yaparsan.
Tamam yaparım yenge. Hatta istemediğin şeyi bile yaparım yenge.
<laughs> İyi, iyi, güzel. E şimdi kulaklarını dört açıp beni dinle o zaman. Sana yapacaklarını tek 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 anlatacağım, tamam mı?
Tamam yenge.
Tamam, şirin yaratık. Hadi gel anlatayım.
Buyurun. Buyurun, buyurun. Evin dağınıklığı için kusura bakmayın.
Ay ne dağınıklığı, resmen ahır gibi burası.
Eh, anca bu kadar toparlayabildim. Evin işleri, iş, e, malum kolay olmuyor.
Merak etmeyin, anlaşırsak hayatınız kolaylaşacak. <laughs>
Ee, e, buyurun, ayakta kaldınız, oturun.
Aslında sağlığım için ayakta kalmam daha iyi ama... Ama iki saat ayakta dikilemem şimdi.
Buyurun.
Evet, lafı fazla uzatmayacağım. Şimdi bizim evde üç tane küçük çocuk yaşıyor. Ve ben de o çocuklardan şiddetle kurtulmak istiyorum ama kurtulamıyorum. Niye biliyor musunuz? Çünkü hayatta bizden başka akrabaları yok. <laughs> Ama eğer anlaşırsak artık onların başka bir akrabaları daha var. Ve o akrabalar da...
Aa, biz oluyoruz.
O akrabalar biziz.
<laughs> Evet! O üç küçük sıpanın, yani Selin, Leyla ve Nazlı'nın hayatta kalan tek akrabaları siz oluyorsunuz.
Ha, sahi mi?
Evet.
Ay hakikaten safsınız siz. Neyse, mesela diyoruz, mesela. Neyse, eğer anlaşırsak size her ay düzenli olarak para ödeyeceğim.
Ben böyle bir şey yapamam.
Saçmalama dostum. Al o parayı, al. Hem kumar borcunu nasıl ödeyeceksin? Borç yiğidin kamçısıdır değil mi? <laughs>
Hala aynı şeyi mi düşünüyorsun?
Be uzatma işte. Al o parayı, al. Sen artık zengin birisin. Hem ev işlerine de yardım ederler. Onları köpek gibi çalıştırırsın. <laughs>
Tamam. Kabul ediyorum.
<laughs> Canım baskınım benim.
Şöyle.
Bu haftalık yayınımız bu kadar. Şimdilik esen kalın.
Şimdi gelelim ayrıntılara isterseniz ha. Size bu kızlar hakkında her türlü ayrıntıyı anlatacağım. Anneleri babaları kimdir? Nereden gelmişler?